Aslıhan gelinin yatak odasına girer girmez dikkatimizi ilk eşya fazlalığı çekiyor. Siyah beyaz suni deri yatak başlığı spor model. Üzerindeki turkuaz yatak örtüsü de hayli spor. Siyah şerit detaylı ceviz rengi gardırobun sürgü kapaklı tercih edilmesi doğru. Gardırobun takımı olan komodinlerin biri yer darlığından dolayı yatağın ucunda. Yatak başı pencereye doğru olduğu için tül perde ve güneşliğin denizlik hizasında olması yerinde bir karar. Taş detaylı beyaz aydınlatmanın odadaki spor eşyalarla ilgisi yok. Koyu kahve halı küçük bir oda için yanlış bir seçim. Halıların ikisi de açık renk olsaydı oda daha ferah dururdu. Oda küçük olduğu için aksesuar kullanılmaması mantıklı. Ancak gelinimiz yerde duran tablolarla duvara hareket vermeyi deneyebilirdi diyelim ve sözü Aslıhan geline bırakalım.
Aslıhan'ın yatak odasına hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nagihan'ı yorumladınız, sıra bende.
Ben çok hoş bulmadım açıkçası.
Ee, öncelikle ben başlayayım isterseniz. Size anlatayım biraz.
Yani biz yorum yapalım sonra sen karşılık versen.
Tamam, ilk ben anlatayım bence.
Anlat tamam.
Ee, gördüğünüz yüklük.
Evet.
Ee, biz kalabalık bir aileyiz biliyorsunuz. Vazgeçilmezimiz e, yataklar var orada. Hurçlar burada. Onlarda da kullanmadığımız eşyalar duruyor. Bilirsiniz zaten.
İrem'i çok eleştirmiştin. Dolabın üstünde bir şeyler var. Bunlar ne? Kaldıracak hiç mi bir yerin yok diye.
Yok, bizim amacımız zaten bunu göstermek şu an.
Sen de görüyorum.
Çünkü biz kalabalık bir aileyiz dediğim gibi. Amacımız tamamen bunları size yansıtmaktı.
Hurçları mı göstermek amacın?
Yani şu an e, evet, yüklü, hurcu.
Yani kalabalık aile hep birlikte yaşıyoruz.
Yani mesela bir babaannenize gittiğinizde veya anneannenize gittiğinizde yüklük, hurç görüyorsunuz.
Evet, babaanneme ve
Yani programa hurcunu,
Ve burası da burası da aslında bir aile
anneanneme.
hurcunu göstermek için mi programa katıldın?
evi. Aynen. Aynen. Çünkü dediğim gibi aile evi, kalabalık bir aileyiz.
Ama burası aile evi diyorsunuz ya, mesela ben çok dikkat ettim. Ama bu yarışmanın adı gelin evi.
Bunların yansıması gerekiyordu, evet.
Hani ben gelin evine dair hiçbir şey göremiyorum.
Ee, şunu ekleyeyim, biz buraya eşyalarımızı yorumlayın diye değil, içinde bulunduğumuz ortamı görmenizi istediğimiz için katıldık.
Yarışmanın amacı bu değil ama farkında mısın?
Bizim amacımız buydu. E, amacımız buydu zaten. Türk ailelerinin yüzde altmış beşinde de hurç, yüklük vardır. E, siz de tipik bir gelin evde geldiniz şu an.
Tipik bir gelin evine geldik ama biz yorumlarken sen her seferinde ve ablan şöyle mi yapacak? E burası aile evi. E ben kayınvalidemle oturuyorum. E benim o var, bu var.
Evet.
Yani hep böyle yorumlayacağımız bir noktada hep bizi kesmeye çalışıyorsun. Ama burası e, kalabalık bir aile.
Ya onu da şöyle açıklayayım. Burada belirli bir düzen vardı. Biz düzenin üstüne geldik. Düzenin üstüne düzen kurulmaz.
Bakın şunu çok, şuna çok saygı duyuyorum.
Niye geldiniz o zaman?
Bu okey.
Böyle yaşamak istiyoruz çünkü şu an çok mutluyuz.
O zaman eleştirilerimize yanıt
Evet,
Tamam.
vermeyeceksiniz ve
kaldırıp kaldır.
Ama ya ben şunu anlatmak istiyorum.
şöyle
Bizim amacımız tamamen kalabalık bir aileyiz.
ama eleştiremiyoruz, farkında mısın?
Mutlu bir aileyiz.
Ne güzel, o konuda bir sıkıntımız yok.
Bunu e, seyircilere ve size yansıtmak için şu an buradayız. Ayrıca eleştirebilirsiniz. Fikir vermek isterseniz de açığım fikirlerinizi.
Ben fikir vereyim.
Başlayabilir miyim?
Tabii sen hadi konuş.
Şuradaki tabloları çok merak ettim, böyle üstlü şekilde duruyorlar. Altlı üstlü şöyle de göstereceğim.
Hı hı.
Bunların maksadını kapının arkasında böyle
E, bu eşimin Ee, en yakın arkadaşın hediyesi. O yüzden oraya koymak istedik şu an.
Neden duvarda değil de kapının arkasında?
Yani boydan daha iyi göründüğünü düşünüyorum ben çünkü öyle koymasını istedik.
Şurada da var bu şekilde.
Evet.
Evet.
Aynen.
Altlı üstlü.
Aynen.
Yok, o tablo ya, tablo, tablonun amacı duvarda olması.
Ama bu zaten altlı üstlü durması gerekiyor.
Hani bir renk.
Biz öyle düşünüyoruz şu an.
Yani bu
Tam duvarda
Yani
odada
altlı üstü dursun.
duvarda olmazdı.
Gizem Hanım, bu odada tek dikkatinizi çeken yani şu odanın tam duvarda olması mı?
Hayır, elli tane yorum yaptım.
İşte.
Yani yapmaya da devam ediyorum.
Şunu koy da şunu koyayım.
Bir tanesi de bu. E, bırak yapalım.
Yani evde çer çöp dolu. Yani onları da kullanmadıklarımız diyorsunuz. O zaman atın çöpe kullanmıyorsanız.
Çerçöp derken e, konuşmalarımıza biraz dikkat edelim. Onlar benim kullandığım eşyalar. O yüklükteki yatakları ben açıp her gün onların üstünde...
Böleceğim. Böleceğim.
Hayır, ben onların üstünde her gün yatıyorum.
Başında dedin ki kullanmadıklarım.
Hayır, beni iyi
Arkadaşlar
Evet, kullanmadıklarını.
dinler misin? Üsttekilerini kullanmıyorum. Yüklükte ne olur? Yatak olur.
Ama aslanım
Yani bunu ben anlatmayayım.
ben yüklüğüne laf etmedim şu an senin.
Hayır, çerçöp nedir o zaman şu an burada?
Ee, kullanmadıklarım çer çöp oluyor.
Tam kullanmadıklarım orada, evet. Yani genelde de hurçta olmaz mı? Sen çeyizin hepsini kullanıyor musun peki?
Ben çeyizimi adı üstünde çeyizimi kuşatarak uyuyorum tabii ki de ama siz çeyiziniz olmadığını, çeyiziniz olmadığını söylediniz.
Çeyiz bu arada sandıkta durur. Bizde öyle. Yani yukarıda hurçta değil.
Yani eski bir adet.
Biz hurçlara, hatta Türk e, geleneğinde de budur. Kullanmadığımız şeyleri hurçlara koyarız. O da genelde dolabın üstünde yer alır.
Çeyiz sandıkta duruyorsa orada bir sandık gibi bir şey görüyorum yüklüğün altında. Ee, zaten çeyizin yok ya mesela.
Evet, o bizim değil. Hı hı.
Bunlar da kullanmadıklarım. O zaman şuradaki kirli görüntüyü kaldırıp onun içine koyabilirsin.
Ya oradakileri ne yapalım peki?
Zaten çeyizin yok. Çeyizin olmadığı halde bu kadar çok yatak, yastık, yorgan, o zaman senin kayınvaliden.
Yani ben de isterdim fazladan bir odam olsun, bir kilerim olsun ama benim evimin metrekaresi bu şu an.
Tamam, senin kayınvaliden.
pekala bir şey söyleyebilir miyim?
Ama ben ondan bahsetmiyorum.
Tabii ki.
Yüklüğün üzerine neden pike örttünüz? Tamam, bizim Rize'de de mesela böyle yüklük olayı var.
Yani hiç mi görmediniz? Yani yüklükler böyle açık mı dursun?
Rize'de
Gördük tabii ki.
Tamam ama burası Rize değil, İstanbul canım.
bizde de var anneannemin evinde ama otantik bir örtü örtülüyor. Pike örtmüşsünüz.
Tamam, biz biz böyle seviyoruz.
Neresi otantik?
Aslı Hanım, İstanbul'dan bahsediyorsunuz, oradan bahsediyorsunuz ama iki gündür çok şık giyiniyordunuz. Ben bugün ya kıyafetinizi eleştireceğim şu anda.
Tamam, dinliyorum.
Geçmişten fırlamış gelmiş gibisiniz aynı. Bunlar kaç yılından kaldı?
Evet, benim amacım da buydu zaten. Şu an kendi evimdeyim, rahatım. Ee, biraz etnik takılmak istedim bugün.
Ya resmen sanki bir komşuya gider hemen bir paçanı çekmişsin. Yani şu örgü,
Şu an bir moda programında değil, gelin evindesin. Benim giymemi eleştiremezsin.
yani gelin evi olarak da eleştirebileceğim hiçbir şey görmedim.
Tamam, konsepte uygun eleştiriler yaparsak sevinirim. Teşekkür ederim.
Konsept yok ki.
Pekala yatak ör...
Program konsepti yok ortada.
Program konseptinde çeyiz de var mesela ama senin çeyizin yok.
Tamam, çeyizim yok, evet.
E, çok konsepte dikkat ediyorsan neden çeyizin yok?
Ya benim senin adına eleştirebileceğim hiçbir şey yok ki burada.
Pekala şöyle söyleyeyim. Mesela bu yatak örtüsü de sizin değil herhalde. Sizin mi?
Yok, bizim.
Sizin yani siz mi aldınız beğenerek?
Hı hı, evet.
Ne kadar aldınız?
Ee, üç yüz elli T L.
Bak uygun, güzel, severim.
Peki bu yat bu odaya peki bu odaya uyduğunu düşünüyor musunuz renklerinin? Biraz daha özenli bir şey en azından örtülebilirdi.
Katılıyorum, aynen.
Ben şey soracaktım. E, halılarının fiyatı ne kadar acaba?
Halılarda ikisi beş yüz T L.
Bir de Allah aşkına yani tamam bu halıyı hadi anladım. Evet, açık renk güzel. Bu halı ne?
E, dolaplarla uygun bir renk.
Yani bu yatak odası halısı gibi gelmiyor bana.
Kızlar bu arada şunu diyeceğim. Her eşyayı ben almış gibi yorum yapmayalım.
Ama sen
Ama neyi yok?
Eşyaları ben almadım.
oturuyorsun şu an.
Ben şu an hiçbir şey yani
Şu an sadece dediğim
O zaman
yorumlayacağımı şaşırdım.
gibi ben düzenli, kurulmuş, hayır, kurulmuş bir eve geldim ve şu an yaşıyorum.
kayınvalideni çağıralım buraya, ona yorum yapalım.
Ben hiçbir eşyayı almadım ama sonuna kadar da savunuyorum. Ee, bu odada gördüğünüz mobilyalar da on sekiz yıllık bu arada. Hanımlar, yorumlarınız bittiyse Aslanımı daha fazla bekletmeyelim.
Tamam.
Olur.